Merhaba Mucize Sepeti ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içimizdeki o muhteşem, yaratıcı ve sezgisel gücü, yani dişil enerjiyi nasıl uyandırabileceğimizi ve yükseltebileceğimizi konuşacağız. Modern hayatın koşturmacası içinde bazen eril enerjimiz, yani o hedef odaklı, rekabetçi ve analitik tarafımız daha baskın hale gelebiliyor. Bu elbette kötü bir şey değil, İkisi de bir denge içinde olmalı. Ancak dişil enerjimizle bağ kurduğumuzda hayatımıza daha fazla akış, neşe, yaratıcılık ve huzur davet ederiz. Kendimizi daha alıcı, daha şefkatli ve daha sezgisel hissederiz. Eğer siz de hayatımda bir şeyler eksik, daha fazla keyif almak, daha rahat olmak istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi içimizdeki o tanrıçayı uyandırma yolculuğuna birlikte çıkalım. İlk ve en temel adım kendimize ve bedenimize şefkatle yaklaşmak. Bedenimiz dişil enerjimizin tapınağıdır. Onu dinliyor muyuz? Ona iyi bakıyor muyuz? Gün içinde kendinize küçük molalar verin. Belki sıcak bir bitki çayı demlemek, sevdiğiniz bir müziği açıp sadece durmak. Vücudunuza güzel kokulu bir losyonla masaj yapmak, uzun ve keyifli bir banyo hazırlamak dişil enerjinizi anında besler. Kendinize dokunmaktan, bedeninizi hissetmekten çekinmeyin. Aynanın karşısına geçip kendinize sevgi dolu sözler söyleyin. Bugün ne kadar güzelim. Bu beden benim evim ve onu çok seviyorum gibi olumlamalar kendinizle olan bağınızı inanılmaz derecede güçlendirir. Unutmayın, şefkat dışarıdan önce içeride başlar. Dişil enerji akışla ve hareketle doğrudan bağlantılıdır. Özellikle kalça ve bel bölgesini çalıştıran akıcı hareketler bu enerjiyi serbest bırakmak için harikadır. Dans etmek bunun en keyifli yollarından biri. Kimse sizi izlemiyormuş gibi en sevdiğiniz müziği açın ve bırakın bedeniniz özgürce hareket etsin. Özellikle oryantal dans, salsa gibi kalça hareketlerinin yoğun olduğu danslar o bölgede sıkışmış enerjiyi çözmek için birebirdir. Dans etmek istemiyorsanız bile yoga, özellikle de yin yoga gibi daha yavaş ve meditatif akışlar, bedeninizi esnetirken zihninizi de sakinleştirir. Önemli olan rekabetçi bir spor yapmak değil, bedeninizin ritmini dinleyerek keyifle hareket etmektir. Haftada birkaç gününüzü bu keyifli anlara ayırmaya ne dersiniz? Yaratıcılık, dişil enerjinin en saf ifadelerinden biridir. İçinizdeki çocuğu serbest bırakın ve bir şeyler üretmeye başlayın. Ben yetenekli değilim bahanesini bir kenara bırakalım. Amaç bir şaheser yaratmak değil, yaratma eyleminin kendisinden keyif almak. Resim yapmak, seramik kursuna gitmek, bir şeyler yazmak, belki de evinizde çiçek düzenlemeleri yapmak. Yemek yapmak bile muhteşem bir yaratıcılık eylemidir. Yeni tarifler denemek, renkli sebzeleri bir araya getirmek, sofrayı özenle kurmak. Tüm bunlar yaratma gücünüzü harekete geçirir. Hobileriniz için zaman ayırdığınızda hayatın sadece görevlerden ibaret olmadığını, aynı zamanda bir oyun alanı olduğunu hatırlarsınız. Bu oyun dişil ruhunuzu besler. Doğayla bağ kurmak dişil enerjiyi dengelemenin en güçlü yollarından biridir. Toprak ana, dişil enerjinin en büyük temsilcisidir. Çıplak ayakla çimlerde veya kumda yürümek, yani topraklanmak, üzerinizdeki negatif enerjiyi atmanıza ve yenilenmenize yardımcı olur.
Bir parka gidin, ağaçlara sarılın, çiçekleri koklayın. Mümkünse su kenarında vakit geçirin. Deniz, göl veya bir nehir. Su elementi duygularla ve akışla doğrudan bağlantılıdır. Suyun sesini dinlemek bile içsel bir dinginlik sağlar. Evinize taze çiçekler almak, bitki yetiştirmek de doğayı yaşam alanınıza taşımanın harika yollarıdır. Doğanın o koşulsuz kabul edici ve besleyici enerjisi sizin de kendi enerjinizi dengelemenize yardımcı olacaktır. Dişil enerji alıcıdır. Sürekli vermek, koşuşturmak, her şeyi kontrol etmeye çalışmak eril enerjinin alanıdır. Biraz yavaşlayın ve almaya izin verin. Bu, birinden yardım istemek olabilir, size sunulan bir iltifatı içtenlikle kabul etmek olabilir. Biri size kahve ısmarlayabilir miyim dediğinde, yok, ben hallederim demek yerine, harika olur, teşekkür ederim demeyi deneyin. Size sunulan hediyeleri, iyilikleri ve sevgiyi kollarınızı açarak kabul edin. Hayatın size sunduğu güzellikleri görmeye ve almaya kendinizi açtığınızda, evrenin de size daha fazlasını sunmaya başladığını göreceksiniz. Almak zayıflık değil, dengenin bir parçasıdır. Hak ettiğiniz güzellikleri kabul etmeye bugün başlayın. Duygularımız dişil enerjimizin pusulasıdır. Onları bastırmak veya görmezden gelmek enerjimizin tıkanmasına neden olur. Üzgün müsünüz? Bırakın gözyaşlarınız aksın. Öfkeli misiniz? Bu öfkeyi sağlıklı bir şekilde ifade etmenin bir yolunu bulun. Belki bir yastığı yumruklamak veya günlüğünüze yazmak gibi. Duygularınızdan korkmayın. Onlar sadece birer mesajcıdır. Şu an ne hissediyorum diye kendinize sorun ve cevaba yargısızca izin verin. Özellikle sezgilerinize, yani o iç sesinize kulak verin. Mantığınız bir şey söylerken kalbiniz başka bir şey fısıldıyorsa, bir durup o fısıltıyı dinleyin. Sezgilerimiz dişil bilgeliğimizin sesidir ve genellikle bize doğru yolu gösterir. Son olarak diğer kadınlarla sağlıklı ve destekleyici bağlar kurmak, dişil enerjiyi yükseltmenin en güzel yollarından biridir. Kız kardeşlik çemberleri, kadınların binlerce yıldır bir araya gelip birbirini desteklediği, güçlendirdiği kutsal alanlardır. Yakın kız arkadaşlarınızla dedikodu yapmak yerine, hayallerinizi, korkularınızı paylaştığınız, birbirinizi yargılamadan dinlediğiniz derin sohbetler yapın. Birbirinizin başarılarını kutlayın. Zor zamanlarda birbirinize omuz verin. Rekabeti bırakıp işbirliğini ve desteği seçtiğimizde kolektif dişil enerji yükselir ve bu hepimize iyi gelir. Güvendiğiniz kadınlarla kurduğunuz bu bağ, ruhunuz için bir merhem gibidir. Evet arkadaşlar, bugün dişil enerjimizi nasıl canlandırabileceğimizi konuştuk. Unutmayın, bu bir gecede olacak bir şey değil, bu bir yolculuk. Kendinize karşı sabırlı ve sevgi dolu olun. Bu adımlardan sadece bir tanesini bile hayatınıza dahil etmek büyük bir fark yaratacaktır. Önemli olan o içsel gücünüzle yeniden bağ kurma niyetidir. Sizler bu videoda hangi adımı denemeye karar verdiniz? Yorumlarda benimle paylaşın, birbirimize ilham olalım. Bu yolculukta bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu bilgilerin daha çok kadına ulaşması için paylaşmayı unutmayın.
Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, içinizdeki ışık hiç sönmesin. Hoşça kalın.